Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Kolb'ün öğrenme stilini işleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Kolb'e göre dört farklı ana öğrenme stili vardır. Somut yaşantı, soyut kavramsallaştırma, yansıtıcı gözlem ve aktif yaşantı arkadaşlarım. Bunlardan somut yaşantı öğrenme stiline sahip olan insanlar hissederek öğrenir. Yansıtıcı gözlem öğrenme stiline sahip olanlar izleyerek, soyut kavramsallaştırma öğrenme stiline sahip olanlar düşünerek, aktif yaşantı öğrenme stiline sahip olanlar ise yaparak, yaşayarak öğrenir. Arkadaşlar, Kolb'ün öğrenme stiliyle ilgili dikkat etmeniz gereken iki temel husus vardır. Bunlardan ilki, bu öğrenme stillerini öğrenmemiz tamamen parantez içlerini e, iyi özümsememize bağlıdır. Yani somut yaşantı öğrenme stiline sahip olan insanlar hissederek öğreniyorsa, hissederek öğrenme ne tür bir öğrenmedir, ne gibi özelliklere sahiptir? Bu parantez işleri özellikle bizim için önemlidir. İkinci önemli detay arkadaşlar, somut yaşantı ve soyut kavramsallaştırma öğrenme stillerinin birbirinin tam tersi özelliklere sahip olduğunu fark etmeniz çok önemlidir. Eğer bu farkındalığı yakalarsanız, somut yaşantı öğrenme stiline sahip olan insanların özelliklerini öğrendiğiniz takdirde tam tersini soyut kavramsallaştırmaya uyarlayabilirsiniz. Unutmayın, somut yaşantıyla soyut kavramsallaştırma birbirinin tam tersi özelliklere sahiptir. Aktif yaşantı ve yansıtıcı gözlem de aynı şekilde birbirinin tam tersi özelliklere sahiptir arkadaşlarım. Evet, birbirinin tam tersi özelliklere sahip olan somut yaşantı ve soyut kavramsallaştırma öğrenme stillerinin özelliklerine baktığımızda arkadaşlar, somut yaşantı öğrenme stiline sahip olan insanlar bakın hissederek öğreniyor. Arkadaşlar, hissederek öğrenmeden ne anlamamız lazım? Öncelikle hissederek öğrenmeyi biz hissetme kelimesiyle ilişkilendirelim. Bakın hissetme, neyle hisseder insanlar? Duyu organlarıyla hisseder. O zaman hemen şöyle bir genellemeye ulaşabilirsiniz. Demek ki somut yaşantı öğrenme stiline sahip olan insanlar duyu organlarıyla daha iyi öğrenen insanlardır. Yani bu tarz insanlar için mesela e, görsel materyallerden yararlanılabilir. E, materyal kullanarak öğrenmeyi tercih eden insanlardır arkadaşlarım. Hissetme kavramına dikkat ederseniz hissetme duyu organlarıyla mümkündür arkadaşlarım. O zaman bu insanlar duyu organlarıyla öğrenen, materyalle daha iyi öğrenen insanlardır. Somut yaşantının bir başka özelliği arkadaşlarım, yani yine hissetme kavramının his kelimesine indirgediğimizde somut yaşantı öğrenmesine sahip olan insanların olaylara hisleriyle tepki gösterdiğini anlayabiliyoruz. Yani bunlar olayların hissiyata etkisine göre hareket ederler. Hisleriyle hareket ederler. Hemen bu bağlamda his kavramı ile sezgi arasında bağ kuralım arkadaşlarım. Yani olaylara hisleriyle tepki gösteren bir insan demek ki sezgilerini kullanıyor. Olaylara yaklaşımında sezgilerini, yani duygularını kullanıyor. Arkadaşlar, Sezgisel düşünce, yani bu insanlar sezgileriyle hareket ediyorlarsa demek ki sezgisel düşünceyi kullanıyorlar. Sezgisel düşünce, hatırlarsanız buluş stratejisinin en önemli özelliğiydi. Yani bu insanlar nasıl öğreniyorlarmış arkadaşlarım? Buluş stratejisinden hareketle keşfederek öğreniyorlar. Bakın buraya nasıl geldik? His kavramını ele aldık. Hissederek öğreniyorlardı. His kavramından sezgiye gittik arkadaşlarım. Hisleriyle öğreniyorlarsa demek ki sezgilerini kullanıyorlar, sezgisel düşünceyi kullanıyorlar. Sezgisel düşünce buluş stratejisinin önemli bir anahtar kelimesiydi. Buluş stratejisinden hareketle arkadaşlarım diyoruz ki bunlar keşfederek öğrenen insanlardır. Bakın bundan sonrası artık buluş stratejisinin özelliklerinden gidebilirsiniz. Keşfederek öğrenen bir insan meraklı olur arkadaşlarım. Hatırlayın, merak buluş stratejisinin en önemli anahtar kelimesiydi. Ayırt edici özelliğiydi. Aynı şey burada da söz konusu arkadaşlarım. Meraklı insan dışa dönük olur arkadaşlarım. Akranlarıyla, arkadaşlarıyla çalışmaktan hoşlanır. Yani bir çalışmayı daha çok, bir konuyu daha çok arkadaşlarıyla mesela tartışarak karşılıklı diyalog halinde çözmeyi ya da öğrenmeyi tercih ediyor. Akranlarla, arkadaşlarla öğrenmeyi tercih ediyor. Tümevarımsal öğrenirler arkadaşlarım. Bakın bu da buluş stratejisinin en önemli özelliklerinden bir tanesiydi. Ve, ve somut yaşantı öğrenme stiline sahip olan insanlar bilginin tamamını uzmandan almayı tercih etmez de daha çok arkadaşlarım ipuçlarından yararlanmaya çalışır. Yani bu tarz insanlara konunun ipuçlarını verdiğin takdirde arkadaşlar konuyu kendi arkadaşlarıyla ya da kendi e, meraklı dışa dönük yapısıyla kendisi öğrenecektir. Olası bir somut yaşantı öğrenme stilinde arkadaşlarım bilmeniz gereken detaylar bunlardır ve bu detayların da birbiriyle bağlantılı olduğuna dikkat edin arkadaşlarım. Hisleriyle öğreniyor. Hisleriyle öğreniyorsa e, sezgilerini kullanıyor. Sezgiler bizi sezgisel düşünmeye, sezgisel düşünme bizi buluş stratejisine yani keşfederek öğrenmeye götürüyor. Bundan sonrası artık buluş stratejisinin yani keşfetme yönteminin anahtar kelimeleri devreye giriyor. Merak, dışa dönük olma, akranlarla çalışma, tümevarımsal, akıl yürütme ve ipuçlarından yararlanma. Bütün bunlar şu anlama geliyor arkadaşlarım. Somut yaşantı öğrenme stiline sahip olan insanlar sezgilerini yani duygularını kullanıyor. Olaylara e, yaklaşımlarında olayların sezgileri, duyguları, hisleri yani hissiyatı üzerindeki etkisine göre hareket ediyor. Bu şu anlama gelir. Demek ki problemlerin çözümünde, problemlerin çözümünde akılcı, bilimsel, genel geçer kuralları kullanmak yerine Problemin o anki etkisine göre hareket ediyorlar. Yani problem o an hislerine, hissiyatına nasıl bir etki yarattıysa o etkiye göre davranıyorlar arkadaşlarım. Problemin o anki karmaşıklığı bunlar için önemlidir. Dediğim gibi genel geçer kuralları, aklı mantığı kullanmak yerine problemin o anki etkisine göre hareket ediyorlar. E bu tarz insanlar doğal olarak sistematik planlama konusunda başarısız olacaktır. Somut yaşantı ile ilgili arkadaşlarım dikkat etmeniz gereken detaylar bunlardır. Tam tersi özelliklerin soyut kavramsallaştırmada olduğunu görmenizi istiyorum. Soyut kavramsallaştırma öğrenme stiline sahip olan insanlar gördüğünüz gibi düşünerek öğreniyor. <clears throat> Yani bu sefer sezgi ve duygularını değil, akıl ve mantığı kullanıyorlar arkadaşlarım. Yani akıl ve mantık sezgi ve duygulardan daha önemlidir. Dolayısıyla bunlar bilgiyi öyle ipuçlarından falan değil de uzmanından, olduğu gibi uzmanından öğrenmeyi tercih ediyorlar. Problem çözerken problemin o anki etkisine göre değil, problemin bilimsel yöntemlerle, yani e, genel geçer kurallarla arkadaşlarım çözülmesi taraftarlar. Bakın problemin etkisi değil, problemin bilimsel yöntemlerle kullanılması gerektiğiyle e, gerektiğine inanıyorlar. Yani biraz daha nasıl davranıyorlar arkadaşlarım? Akılcı davranıyorlar. Burası yani somut yaşantı dışa dönüktü arkadaşlarım. Soyut kavramsallaştırmaya baktığımızda içe dönük bir yapıların olduğunu görüyoruz. Somut yaşantı tüme varımsal öğreniyordu. Soyut kavramsallaştırmaya baktığımızda tümden gelimsel öğreniyor. Dikkat edin arkadaşlarım. Genel geçer kuralları, formülleri kullanıyorlar öğrenmede. Yani hislerini, sezgilerini, duygularını değil de akıl, mantık ve bu akıl mantığın ortaya koyduğu kuralları, genel formülleri kullanmayı tercih ediyorlar arkadaşlarım. Şöyle düşünebilirsiniz. Somut yaşantı ne kadar buluş stratejisinin özelliklerini yansıtıyorsa, buluşa ne kadar yakınsa, soyut kavramsallaştırma da aslında sunuş stratejisinin özelliklerini yansıtıyor arkadaşlarım. Sunuş ve buluşun özelliklerini hmm, dik kullanarak biz somut yaşantı ve soyut kavramsallaştırmayı aslında halledebiliriz. Ya da günlük hayatınızda arkadaşlarım somut yaşantı öğrenme stiline sahip olan insanların daha çok aşk evliliği, aşk evliliği, bakın duyguları kullanıyorlar, sezgilerini kullanıyorlar. Aşk evliliğini tercih eden insanlardır. Soyut kavramsallaştırmada ise arkadaşlarım gördüğünüz gibi mantık evliliğini e, tercih ederler. Yine günlük hayatınızdan başka bir örnek verecek olursak arkadaşlarım, somut yaşantı öğrenme stiline sahip olan bir insan bir kazaya tanık olduğunda, bir kazaya şahit olduğunda kazanın o anki etkisine göre hareket eder. Ya kazaya karışanları hastaneye götürür, ya e, telaş tepkisi gösterir, ya arkadaşlarını arar. Yani problem, yani kaza o anda nasıl bir etki yarattıysa o etkiye göre davranır. Oysa soyut kavramsallaştırma bakın neyi kullanıyor? Aklı ve mantığı kullanıyor. Yani duygularını devreye sokmuyor. Dolayısıyla genel geçer kurallardan kastımız arkadaşlarım, yasalar neyi gerektiriyorsa onu yapar. Yani ne yapacaktır? Mesela soyut kavramsallaştırma öğrenme stiline sahip olan bir insan yüz on ikiyi arayacaktır. Adresi verecektir, olayı anlatacaktır. Bakın genel kuralları kullandı. Duygularını işin içine hiç katmadı arkadaşlarım. Yansıtıcı gözlem ve aktif yaşantı öğrenme stillerine baktığımızda arkadaşlarım, öncelikle bunların da e, birbirinin tersi özelliklere sahip olduğunu e, görmeye çalışın. Yansıtıcı gözlemin <clears throat> özelliklerine baktığımızda arkadaşlarım öncelikle parantez içine bakıyoruz. Bunlar izleyerek öğreniyorlar. Yani önce bir olayla karşılaştığında ya da öğrenme alanında karşılaştığında önce bir dikkatlice bir gözlem yapıyorlar. Özellikle bu dikkatlice kelimesine dikkat edin arkadaşlarım. <clears throat> Dikkatlice bir gözlem yaparlar. Bu gözlem esnasında alternatif bakış açılarını ve deneyimleri bir araya getirirler. Yani bir olayla karşılaştım. Ben bu olay e, karşısında önce bir dikkatlice izliyorum. Olayı bir anlamaya çalışacağım. Bakın dikkat edin. Olayı anlamadan eyleme geçmiyor. Bu anlama sürecinde alternatif bakış açılarını bir araya getiriyor. Başkası olsaydı ne, ne yapardı? Ayşe olsaydı ne yapardı? Ahmet olsaydı ne yapardı? Çevresinde güvendiği insanların bakış açılarını yakalamaya çalışıyor ve deneyimlerinden yararlanmaya çalışıyor. Bu süreçte arkadaşlarım <clears throat> dedim ya olayı anlamadan, meseleyi anlamadan eyleme geçmiyor diye. Nasıl oldu, niçin oldu, neden oldu gibi sorgulayıcı sorularla arkadaşlarım meselenin bir özünü, meselenin özünü anlamaya çalışıyor, öğrenmeye çalışıyor. E, bütün bunlar arkadaşlarım bir, eleştirel düşünme becerisini kullandığını gösteriyor. Yani e, olduğu gibi kabul etmiyor, hemen eyleme geçmiyor. İki, bu kadar nasıl, niçin sorularını soran bir insanın çok sabırlı olduğunu ve aynı zamanda eleştirel düşünceyi kullandığı için arkadaşlarım peşin hükümlü değildir, ön yargılı değildir arkadaşlarım. Sabırlı ve tarafsız bir özelliğe sahiptir. Yani yansıtıcı gözlemde arkadaşlarım dikkat etmeniz gereken temel noktalar, evet çok dikkatlidir, dikkatli bir bakış açısına, bir e, gözlem yeteneğine sahiptir arkadaşlarım. Meseleyi anlamadan, olayı anlamadan eyleme geçmeme durumu çok çok önemlidir arkadaşlarım. Anlamak için nasıl, niçin, neden gibi sorular soruyor arkadaşlarım. Gerçekten çok sabırlı bir insan ve tarafsız bir insandır. Yani Evet, bu sabırlı olması, sabırlı olması biraz içe dönük bir yapıya e, sebep olma, e, sebep olur arkadaşlarım. E, ama tarafsız, e, peşin hükümlü değil. Yani çevrenizde e, güvenilir bir insan e, şeklinde düşünebilirsiniz. Aslında sıkıcı ve güvenilir bir insan şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlarım. E, bir de şuna dikkat etmenizi istiyorum. Alternatif bakış açılarını bir araya getirdikten sonra en nihayetinde kendi duygu ve düşüncelerine güvenecektir. Yani sezgilerini kullanmak burada da söz konusudur arkadaşlarım. Dikkat etmenizi istiyorum. Yansıtıcı gözlemle ilgili tekrar ediyorum. Özellikle altını çizmeniz gereken yerler dikkatli bir gözlem yapması arkadaşlarım. Nasıl, niçin gibi sorular sorması ve sabırlı ve tarafsız olması arkadaşlarım en önemli özellikleridir. Şimdi tam tersi özellikler ya aktif yaşantıda söz konusu olacak. Bakın <clears throat> aktif e, yansıtıcı gözlem arkadaşlarım meseleyi anlamadan, yani bu kadar çabayla meseleyi anlamaya çalışıyordu. Ondan sonra eyleme geçiyordu. Aktif yaşantıya baktığımızda arkadaşlarım doğrudan yaparak yaşayarak öğreniyor. Yani bunun anlaması için yapması lazım. Yapmadan anlamıyor. Oysa bu ne yapıyordu? Gözlemleyerek, izleyerek, sorularla meseleyi anlamaya çalışıyordu. Bu ise yaparak anlıyor. Yaparak öğreniyor. Öğrenmesi için mutlaka yapması lazım. Bu yüzden arkadaşlarım kullandığı yöntem deneme yanılma yöntemidir. Yani deneyerek öğrenecektir arkadaşlarım. <clears throat> Deneyerek öğrenme her zaman bir risk taşır arkadaşlarım. Yani risk almaktan hoşlanandır. Bakın, yansıtıcı gözlem öğrenme stiline sahip olan bir insan için risk aldığını söyleyebilir miyiz? Yani bu kadar nasıl, niçin, neden gibi soruları soruyor, meseleyi anlıyor, anlamadan eyleme geçmiyor. O zaman yansıtıcı gözlem öğrenme stiline sahip olan insanlarda arkadaşlarım risk, risk hiçbir zaman söz konusu olmaz. Asla risk almazlar. Oysa aktif yaşantıya baktığımızda arkadaşlarım risk almaktan hoşlanan insanlardır. Problem çözme becerisi yüksek insanlardır. Yani özellikle sosyal hayatta karşılaştıkları problemlerin çözümünde becerikli insanlardır. Çünkü tuttuğunu koparan insanlardır. Yani başladığı işi hemen bitiren insanlardır. Ee, başladığı işi bitirme eğilimi yüksek olan insanlardır arkadaşlarım. Ee, ama sıkılgan bir yapıya sahipler. Yani başladığını bitirme eğilimi yüksek, bitmezse bırakma, başka bir işle, başka bir meşguliyetle uğraşma ihtimalleri yüksektir. Sıkılgan bir yapıya sahipler arkadaşlarım. Dolayısıyla aynı anda birçok meşguliyeti olan insanlardır. Aktif yaşantı, eğer e, burçlarla ilgileniyorsanız arkadaşlarım daha çok Aslan Burcu'nun özelliklerini e, yansıtır. Bu bakış açısıyla yaklaşabilirsiniz ama temel nokta yansıtıcı gözlem ve aktif yaşantı birbirinin tam zıttı, tam tersi özelliklere sahiptir. Örneğin bir örnek verecek olursak arkadaşlarım, Bir kızıllık var karşısında. Bir işte e, kırmızı renkli e, ateş mi değil mi diye e, merak ettikleri bir durumla karşılaştılar. Yansıtıcı gözlem arkadaşlarım neden böyle kırmızıdır? Neden böyle işte <clears throat> parlıyor gibi sorularla meseleyi anlamadan eyleme geçmez. Aktif yaşantı ne yapar biliyor musunuz arkadaşlarım? Ateş olup olmadığını anlamak için elini sokar, eli yanarsa ateştir, değilse değildir. Yani deneyerek öğrenir arkadaşlarım. Denemeden anlamaz, işin içine girmeden anlamaz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, Kolb'e göre dört ana öğrenme stilinin özelliklerini tekrar bir sözlü olarak hatırlatmak istediğimizde somut yaşantı öğrenme stiline sahip olan insanlar arkadaşlarım sezgisel düşünceyi kullanıyor, sezgilerini kullanıyordu, duygularını kullanıyordu. Ee, meraklı, dışa dönük, <clears throat> tümevarımsal e, ve akranlarıyla, arkadaşlarıyla çalışmaktan hoşlanan insanlardı. Tam tersi özellikler arkadaşlarım soyut kavramsallaştırmada. Bunlar duygularını ve sezgilerini kullanıyordu. Soyut kavramsallaştırma akıl ve mantığı kullanır arkadaşlarım. Bilgi uzmanından öğrenmeyi tercih eden içe dönük e, bir yapıya sahipler. Yansıtıcı gözleme baktığımızda arkadaşlarım sabırlı, tarafsız, dikkatli, nasıl, niçin, neden gibi soruları soran ve asla risk almayan insanlardır. Aktif yaşantıya baktığımızda arkadaşlarım deneyerek, yaparak, yaşayarak öğrenen insanlardır. K P S S'de bugüne kadar arkadaşlarım bu öğrenme stilleriyle ilgili beş tane soru geldi. Ve biz bunların birleşiminden, yani bir insanda somut yaşantı ve yansıtıcı gözlem öğrenme stillerinin özellikleri birleşmişse arkadaşlarım değiştiren öğrenme stili. Bakın ara öğrenme stilleri vardır arkadaşlar. İkisinin birleşiminden oluşuyor. Değiştiren öğrenme stili somut yaşantı ve yansıtıcı gözlemin özelliklerini birlikte taşır arkadaşlarım. Yani ne yapar? Mesela sezgileriyle öğrenir arkadaşlarım. Ee, dışa dönük bir yapıya, yapıya sahiptir, meraklıdır. Ancak nasıl, niçin, neden gibi soruları sormadan da eyleme geçmiyor. Ne yaptı? Somut yaşantı ve yansıtıcı gözlemin özelliklerini birleştirmiş oldu. Değiştiren öğrenme stili arkadaşlarım. Yansıtıcı gözlem ve soyut kavramsallaştırmanın birleşiminden de arkadaşlarım özümseyen öğrenme stili ortaya çıkıyor. Soyut kavramsallaştırma ve aktif yaşantı arkadaşlarım ayrıştıran, ayrıştıran öğrenme stili ortaya çıkıyor. Ayrıştıran öğrenme stili ortaya çıkıyor. Aktif yaşantı ve somut yaşan, e, yaşantının birleşiminden ise arkadaşlarım yerleştiren, yerleştiren öğrenme stili ortaya çıkıyor arkadaşlarım. Şunu özellikle bilmenizi istiyorum. K P S S bugüne kadar şu ara öğrenme stili dediğimiz değiştiren, özümseyen, ayrıştıran ve yerleştirenle ilgili bir soru sormadı. Genelde şu ana öğrenme stilleri soruluyor arkadaşlarım. Somut yaşantı, yansıtıcı gözlem, soyut kavramsal ve aktif yaşantı soruluyor arkadaşlarım. Eğer ana öğrenme, ara öğrenme stilleriyle ilgili bir soru gelirse arkadaşlarım, hangisi hangi ikisinin birleşimidir diye merak ediyorsanız ya da aklınızda tutamıyorsanız, bakın <clears throat> değiştiren, Özümseyen, ayrıştıran ve yerleştiren. Arkadaşlarım döner ayran şeklinde döner ayran şeklinde kodlayabiliriz. Aklımıza tutabiliriz. Ama tekrar ediyorum, tekrar ediyorum. Bugüne kadar Ö S Y M değiştiren, özümseyen, ayrıştıran ve yerleştirenle ilgili bir soru sormadı arkadaşlarım. Önceliğimiz bunları anlamak olsun. Bunları zaten anlarsanız somut yaşantı ve yansıtıcı gözlemin birleşimidir değiştiren. Yansıtıcı gözlem ve soyut kavramsallaştırmanın birleşimidir özümseyen. Soyut kavramsallaştırma ve aktif yaşantının birleşimidir ayrıştıran. Somut yaşantı ve aktif yaşantının birleşimidir yerleştiren. Yani siz bu ana öğrenme stillerini anladığınızda zaten onların birleşiminden oluştuğu için e, ara öğrenme stilleriyle ilgili ciddi manada bir sıkıntı yaşamayacaksınız arkadaşlarım. Kolay gelsin.